Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı, bereketli, güzel, huzurla geçireceğiniz bir Ramazan ayı diliyorum hepimiz, hepimize. Ee, bugün ilk iftara ne yapsam diye düşünüyorsanız ben şöyle midenizi yormayacak, ağır gelmeyecek, son derece besleyici, sulu bir yemek tercih ettim. Biliyorsunuz geçen gün e, ki videomda şöyle köfteler yapıp buzluğa kaldırmıştık kullanmak için. Buzluk köftesi, sulu köfte yapmıştık. Şimdi onlardan şöyle bir paket çıkarıyorum. Yağın içerisinde buzunu çöz, çözünmesini bekleyebilirsiniz, beklemeyebilirsiniz. Yağın içerisine bıraktığınızda biraz etrafa sıçrıyor ama güzelce kavruluyor. Arada bir karıştırarak şöyle köftelerin kızarmasını sağlayalım. Hemen kızardıktan sonra şöyle tenceremizden alalım. Birazcık e, az gibi geldi köfteler bana. Birazcık da yuvarlak sulu köftelerden kızartıp daha sonra ekleme yapacağım üzerine. Siz kendi ev e, ahalinize göre, kişi sayınıza göre yapabilirsiniz. Ama bu Ramazan'da az ölçülü yemekler çok daha kullanışlı, çok daha pratik oluyor. E, kullanışlı yanlış bir terim neyse. Hemen soğanını ekliyorum. Şöyle büyükçe bir baş soğan doğradım yemeklik bir şekilde. Soğanı kavuruyorum. Patates ve havucu da daha öncesinden soyup hazırladım. Ben bu soyma aşamalarını, sebzelerin soyma aşamalarını da çekip sizleri sıkmak istemiyorum. Zaten herkes bir patatesi, bir soğanı soyabiliyordur diye düşünüyorum. Şimdi soğanımızı şöyle güzelce bir soteleyelim. Yavaş yavaş. Çok harlı ateş kullanmanıza gerek yok. Orta dereceli ateş yeterli olur. İki tane havucu şöyle dilim dilim kestim. Pişebilecek incelikte, çok kalın olmayacak. Onları da şöyle bir soteliyorum. Çok pratik bir yemek arkadaşlar. Buzluğunuzda köfteniz varsa hemen yapıp e, akşama servis edebilirsiniz. üç tane orta boy patatesi de şöyle iri küpler halinde doğradım. Çok büyükse patatesiniz iki tane kullanabilirsiniz. Çok küçükse dört beş tane kullanabilirsiniz. Bu ölçüler tamamen dediğim gibi herkesin kendi kişi sayısına göre. Şimdi birazcık da patatesle havuçların sotelenmesini bekledim. Şöyle bir karıştıracağım. iki dakika kadar bunları da bir kavurdum. Sebzeleri kavurursanız lezzeti böyle daha güzel olur. Ee, yemeğin suyu ham kokmaz arkadaşlar. Hani böyle bir tabir vardır. Ham, ham gibi bir su tadı geliyor derler. O yüzden sebzelerinizi kavurursanız çok daha güzel olur. Şöyle iki diş de sarımsağı küçük küçük doğrayıp ekledim. Onu da şöyle bir tur çevirip soteliyorum. Üzerine kıvamını bulsun diye şöyle bir yemek kaşığı da un ekliyorum. Bir yemek kaşığı tepeleme dolu bir yemek kaşığı un yeterli olur.
Unuyla da birlikte kavuracağım. Çok güzel bir sulu köfteli patates yemeği olacak. Yanına da güzel bir bulgur pilavı, güzel bir salata, mükemmel bir iftar öğünü olur. Arkadaşlar ilk günden midenizi yormamış, ağıra kaçmamış olursunuz. Elbette ki kebaplar, et yemekleri tercihiniz olabilir. Ona bir şey diyemem. Şimdi üç su bardağı veya dört su bardağı kadar kaynar su ekliyorum. Su miktarı değişebilir. Kullandığınız patatese göre, ölçüye göre değişebilir arkadaşlar. O yüzden dikkatlice önce üç su bardağı sonra dört su bardağı ekleyin. Şöyle fazla kavrulan soğanlarım görüntü kirliliği ne sebep oluyor. Biraz yanmışlar. Onları hemen alıyorum. Yemeğimi kaynamaya bırakıyorum. Yavaş yavaş kaynayacak. Kapak kapatabilirsiniz. Şöyle içerisine çay kaşığının ucuyla rengi daha böyle sarı, daha güzel olsun. Hem de zerdeçalın şifasından faydalanalım, hazmı kolaylaştırsın diye azıcık bir zerdeçal ekliyorum çay kaşığının ucuyla. Bir tatlı kaşığı da tuzunu ekledikten sonra yemeğimi şöyle bir karıştırıp patatesler yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Patateslerin dağılmaması önemli yemeğimizin görüntüsü açısından. Bir tık böyle çatalınız bat, batmaya başlarsa patatesiniz pişmiş demektir. Çok böyle hamur olana kadar pişirmeyin arkadaşlar. Evet bakın. Suyu çok güzel bir şekilde koyulaştı. Patatesler de güzel bir şekilde piştiler. Hemen yemeğimizin köftelerini ekleyip birazcık dediğim gibi diğer yuvarlak köftelerden de <laughs> kızartıp koydum ben. Az geldi köftesi gözüme. Köftesini de ekleyip şöyle iki dakika boyunca bir kaynatacağım. Maksat köfteler biraz kaynayıp rengi açılsın. E, yemeğin suyuna lezzetini bıraksın. Zaten e, tek tencerede kavurup birlikte yaptığımız için etin lezzetini de yemeğimiz aldı. E, baharatlarını ekliyorum. Tavsiyem baharatlarını servis esnasında eklemeniz arkadaşlar. Çünkü karabiber ve kırmızı biber ekliyorum. Gördüğünüz gibi birazcık yemeğin rengini bozabiliyor, değiştirebiliyor. Ee, ben bu aşamada eklememeyi düşünüyorum. <laughs> Gerçekten yani ben ekledim, siz eklemeyin. E, misafiriniz varsa e, servis esnasında eklemeniz gayet güzel olacaktır. Şimdi üzerine birazcık da maydanoz bırakıyorum.
Gayet iyi oldu. Bu arada at, benim kedim de e, kapıyı açmam için <laughs> bağırıyor. Beni bekliyor. O yüzden sesi gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir tane limonun da suyunu sıkıp bırakıyorum. Dilerseniz limon suyunu da isteğe göre bırakın arkadaşlar. Herkes tabağına e, limon sıkabilir, sıkmayabilir. Ekşi sevmeyenler sıkmayabilirler. O yüzden limonu da tercihe bırakmanızı tavsiye ederim. Ama çok güzel bir ekşili sulu köfte oldu. Gerçekten e, ben Ramazan'da böyle hafif yemeklere, tencere yemeklerine, sulu yemeklere bayılıyorum. Çorba ihtiyacını da karşılıyor. Midemi de çok iyi geliyor. Bence bu yemeği mutlaka yapın. Bugün veya yarın yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese çok güzel bir Ramazan diliyorum. İnşallah İslam alemine e, hayır, huzur, bereket getirir. Yemeğimiz hazır. Şöyle yakından göstereyim. Bakın suyu birazcık e, baharatlardan dolayı koyu renge kaçtı. O yüzden dedim baharatları e, kaynama aşamasında koymayın. Tabağa aldıktan sonra isteyen üzerine eklesin. Bakın patatesler de çok güzel piştiler dağılmadan. Köfteler de dağılmadan çok güzel piştiler. E, bu köftelerle ne yemek yapacaksınız diye soranlara da fikir olur. E, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde, faydalı tariflerde inşallah yeniden görüşebilmek dileğiyle sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar arkadaşlar.